Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki malzemeyle yaptığım böyle bir slime gibi bir şey. Tarifini vermeden önce yani göstereyim dedim. Belki 10 like'ta falan atarım. O zaman hemen geçelim. Şunu açayım da geleyim bir. Arkadaşlar burada hiçbir yerden falan almadım yani. Zaten kaba götürüm hani. Çok kolay tariflendi gerçekten de iki malzemeyle. Hemen şöyle elleyelim bir dakika bu arada. Çok yumuşak. Bir dakika şöyle güzelinden ellemek istiyorum. Bakın böyle. Bu arada yumuşak ama şu an video çektiğim için biraz bir dakika şunu yapayım. Bir dakika, tek elle tutmak birazcık zor oluyor bu arada. Şimdi belki size daha net göstereceğim. Arkadaşlar burada hiçbir sıkıntılığı yok. Ben şimdi bir tanesini oynayacağım. Bu şekilde şöyle aşırı yumuşak. Böyle. Burada arkadaşlar dediğim gibi iki malzemeyle de çok kolay bir tarif. Böyle yapabilirsiniz. Bu arada bakın elim böyle bembeyaz oluyor elleyince. Hani böyle ama böyle kıvam o kadar çok güzel ki böyle şey kıtır kıtır gibi peynir, bir tane peynir var. Onun gibi böyle aşırı yumuşak yani, çok sevimli. Yani denemenizi açıkçası tavsiye ederim yani. Güzel. Bakın elim hep böyle oluyor geri. Ama yani hiçbir zararı yok zaten, hiçbir şey olmuyor. Bu arada şurayı silmem gerek. Burası toz oldu. Bir dakika. Şunları da bir atalım. Şimdi şurayı bir temizleyelim, gelelim size. Şimdi burayı böyle temizledim. Bayağı güzel oldu. Yani 10 like gelirse arkadaşlar tarifini atacağım yani. Burada arkadaşlar gerçekten de dediğim gibi hani iki malzemeyle hani kesinlikle hiçbir yerden falan almadım. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar telefon sıfırlandığı için hani o yüzden dolayı atamadım. Hani telefonu falan açtım. O şekilde hani oyalandım birazcık. O yüzden videoyu beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. 200 olmamı zaten çok az kaldı. Sizleri seviyorum ve görüşürüz.